Herkese merhaba değerli dostlar. Tüpraş'tan yoğun bir fon çıkışı var ama bu fon anladığımız kadarıyla büyük bir fon. O yüzden hisse senedinde satışları anlaşmalı olduklarını düşündüğümüz bir fiyattan gerçekleştirmeye çalışıyorlar piyasada. Bunu takaslardan biraz sonra göstereceğim, satılan adet miktarlarını. Ama genel itibariyle böyle daha küçük yatırımcıların hisse senedinde mal vermeden önce hisseyi yukarı doğru yükseltip yukarıdan malı yedire yedire yukarı götürüp hisseyi daha sonra daha kötü bir duruma düşürdüklerini az çok öğrendik piyasalarda. Şimdi hissede böyle bir şey gerçekleşmemesi, bu takas işlemlerinin son bulması itibariyle hissede yeniden toparlanmanın görülme ihtimali oldukça yüksek. Bugün baktığımız zaman hissenin tekniksel olarak da RSI değerinin her zaman genel itibariyle teknik olarak destek bulabildiği 40 seviyesinden bakın şuradaki bölgeden destek bulabildiğini gözlemliyoruz. Şu dakikalarda yaklaşık 4 milyon adete yakın bir satışı da var. Şu anda Bankof'un bakın 4.6 milyon lotluk bir çıkışı var. Bunun birçok kurum arasında paylaşıldığını gözlemliyoruz. Ama net takaslara baktığımız zaman hissede bakın ayın birinden ayın 17'sine kadar yoğun satışın olduğu bu ay başından beri gerçekleşen işlemlerde ilk 5 kurumdan yani yabancı hesaplardan ciddi miktarda bir mal çıkışı söz konusu. Burada net takasları görüyorsunuz. Sadece Citi'den 14 milyon lotluk çıkış olmuş. Bunda son iki gün yok. Son iki günde de aslında 8 milyonluk bir lot çıkışı oldu. Bugün şu dakikalardaki 4,5 milyonu da hesap edersek. Yani 20 milyonun üzerine çıkmış durumda Citibank üzerinden gerçekleşen satışlar. Ama Citibank'ın elindeki bulunduğu lot pozisyonu itibariyle bu lot miktarı oldukça kısıtlı bir rakama işaret etmekte. Ve en önemli şey hissenin ilk en iyi işlem yapan 15 kurumunun gördüğünüz gibi hissenin artık hakim ortaklarının genel itibariyle bulunduğu, ağırlığı en yüksek lotların bulunduğu kurumlarda amorti edildiğini gözlemliyoruz. Bakın yani piyasada bu hisseye bu malı yedirme değil de takasının yeni kurumlarla buluşturulma zamanı gerçekleşiyormuş gibi bir görüntü söz konusu. Hissenin aylık görüntüsü içerisinde şöyle aracı kurum dağılımına baktığımız zaman da Bankof üzerinden genelde böyle satışların gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Az önce Bankof'un da 4.6 milyonluk bugün şu dakikalara kadar satışı mevcut. Bankof'un 32,5 milyon lot sattığını gözlemliyoruz. 187 ortalama ile. Bunu genel itibariyle iş yatırım, yapı kredi, vakıf ve garanti hissenin zaten ana taşıyıcı kolonları bunlar bakın. O yüzden hissenin en iyi işlem yapan 10 kurumu 15 kurumu arasında bu hissenin bu satışlarının bu seviyeden karşılandığını gözlemliyoruz. Yani hissede bir mal yedirme yok. Sadece bir grubun hisseden ayrılışını gözlemliyoruz ama bu rakam Türkiye piyasasından ayrılıyor görüntüsü yok. Neden? Çünkü bizim piyasamızda gördüğünüz gibi yüksek miktarda hisse senedi hesaplarına yabancı kurumlardan hala para girişinin devam ettiğini gözlemliyoruz. 10 Mayıs haftasında da yaklaşık 2.8 milyar TL tahvil piyasamıza para girişi geldi. Bu oldukça önemli bakın önümüzdeki süreç için, piyasalar için.
Tüpraş'ın da şu anki mevcut pozisyon itibariyle 180 TL bölgesine kadar günlük bazda gördüğünüz gibi her gün düşerek satışın devam ettiğini gözlemledik. Bu bölgeden bir tepki hareketinin oluşması şu an için sadece bir tepki hareketinden ibaret. Bunu anlamamız gerekecek ama satışların bu bölge üzerinde karşılanmaya devam edeceği mesajı var. Bu satışlar nereden bitecek? Bunu anlamak pek mümkün değil. Yani kaç tane fon üzerinden bu satışı yapıyorlar ya da tek bir fon mu çıkıyor sadece? Bunu anlamamız pek mümkün değil kısa vadede. Sadece takaslardan hangi fonun elinde ne kadar mal varsa bunun analizini gerçekleştirebilirsiniz. Şu an kısa vadede görünen 193 bölgesinin üzerinde aşırı alıma girme muhtemel yüksek olacak. Bu bölgenin üzerinde hisse senedinde 223-225 bölgesine, yani dipten başlayan güçlü yükselişin devamı gerçekleşecektir. Bu hissenin önemli oranda ayrışmasını ve rahatlamasını sağlayacak gibi gözüküyor. Yani hissede şu an görünen yüksek maliyetteki satışlara rağmen bu satışların görünen en güçlü seviyede karşılanmaya çalışıldığı gözleniyor. Yani hisseyi yedire yedire değil de az önce video başında söylediğim gibi anlaşmalı bir fiyat üzerinden geçişi sağlanmakta. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.